Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden merhaba sevgili silah severler avcı dostlar. Şimdi sizler için birkaç arkadaşım sormuş. E, kinetik sistem, gazlı sistem, cantilever'lar veyahut da normal tüfekler arasında ne gibi fark var diye. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Burada iki tüfeği karşılaştırırken e, birbiriyle yarıştırmak için değil, sadece gazlı ve kinetiğin arasındaki farkı göstereceğim. Şimdi e, gazlı sistem tüfeklerde, şöyle gazlı sistem tüfeklerde bu tüfeğimiz Kral Azarax modeli. Kral Azarax'ın cantilever modeli. Reklam amacımız yok. Sadece bilgilendirme amaçlı çekiyoruz. Ee, burada iki türlü fark var. Birisi bu tüfekler gazlı sistem olduğu için namlu altındaki piston ve yay üzerinden hareket ederek çalışırlar. Namluya üstten kilitleme yaparlar. İkinci fark olarak şu şekilde, bu da Huğlu'nun Renova modeli. Burada da e, kinetik sistemde de tüfekler dipçikten icra yaylıdır. Omuzdan birazcık desteğe fazla ister. Aynı zamanda da e, namluya kilidi şu şekilde biraz yakın alalım. Şuradan sağa veya sola dönerek namluya kilitleme yapar. Evet, tüfeğimiz elimiz en bariz iki özelliği bu ikisinin. Şimdi e, tüfeğimizin genel özelliklerinden bahsedeyim. yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyum. Yine bunda da aynı yedi bin yetmiş beş veya yedi bin yetmiş altı sertleştirilmiş alüminyum gövdeler. Mekanizmaları siyah, yine dört bin yüz kırk delme çelik. Namluları dört bin yüz kırk delme çelikten oyulmuş. E, dipçik ve e, el kundağı kısımları hemen hemen aynı. Bunda soft impact denen birazcık daha yumuşak bir dipçik petimi kullanılmış. Dediğim gibi bu iki tüfeği biz yarışma için karşılaştırmıyoruz. Sadece gaz sistemi ve kinetik sistemin arasında ne fark var diyenlere bilgi vermek için yaptık. Şimdi bunda bu şekilde doldurması her tüfekte değişir. Bazı tüfeklerde şuradan basarak var. Bazılarında şuradan fişeğe yerine bastık. Şu düğmeye bastığımızda aşağı düşer ve namluya bu şekilde verilir. Diğer tüfeğimizde de aynı. Yine aynı şekilde. Aynı şekilde alttan basıyoruz. Şu düğmeye basıyoruz, düştü. Bu şekilde de atar. Dediğimiz gibi fişek el doldurması ama içi boş. Peçelerde olduğu için biraz şişmiş olabilir. E, tüfeğimizin her ikisinin de cantilever'ları yine yirmi santim ile yirmi beş santim arasında değişir. Bunun çok bir önemi yok. Şu üstündeki raylar. Şöyle gösterelim. Şu raylar e, yine yirmi milimetrelik on beş santim ile yirmi santim arasında değişir. Şimdi iki cantilever'ın arasındaki farkı göstereceğim. Burada şu üstündeki gez sistemi e, misinayla alttan üste doğru gelmiş. Yine sağa sola ayarlanabilir. Bunda herhangi bir misina kullanılmamış. Cantilever'ın üzerine sağa sola ayar yapılmak üzere monte edilmiş iki ayrı sistemde gezleri mevcut. Her ikisinin de gaz, e, namlu üzerindeki arpacık nişangah sistemleri, kırmızı fiber optik, yine namlu üzerinde yükseltilmiş rampa tipi. Her ikisinde de kırmızı, Renova'da sıfır nokta beş milim, bunda da sıfır nokta üç milim olmak üzere kullanılmış iki adet farklı özellik. Şimdi her ikisinden namlu boyu altmış bir santim, bu da altmış bir santim. Renova'nın toplam boyu yüz on beş buçuk santim. Bununki de yüz on iki buçuk santim. Arada iki santim bir fark var. Başka bir fark yok. Ee, namlu boylarını da ölçtük. Şimdi tetik çekme mesafesi Renova'da otuz yedi buçuk santim. E, Renova'dan diğerlerinde sabit. Renova'da üç adet dipçik peti çıkıyor. Kısa omuz, orta omuz ve uzun omuzlara uygun olsun diye. Bunda da otuz altı buçuk santimlik bir boy mevcut. Şimdi kinetik sistemlerin farkı şu. Kinetik sistemlerde gaz odası falan olmadığı için darbeyle çalışır. Buna darbeli sistem de derler aslında. Çektik, bıraktık, tetiği çektiğimizde bu e, herhangi bir yerden destek almaz. Sadece bizim omuzumuza binen yükü patlama basıncından sonra kilit açmak için geriye doğru vurduğunda bu şekilde gelir, ileriye gider. Bu şekilde gider gelir. Altta bir yay may yok. Bunda da biraz daha omuzdan destek istemez. Bazen hiç destek istemeden çalışır. Bunda farkı şu öndeki gazlı sistem. Bunlarda kirlenme biraz fazla olur gazlı sistemlerde, kinetik sistemlerde kirlenme az olur. Hemen şu alttaki parçaları da göstereyim. Komple sökmeyin. Kinetik sistemlerin gazlı sistemlere göre sökmesi birazcık daha kolay olur. Evet. Bu şu şekilde e, şuradaki gaz pistonuyla çalışır. Şöyle göstereyim. Ateş edildiği zaman tapa buraya geldiğinde buradan gazın bir kısmını şuna aktarır. Buradaki basınçla bu şuraya vurunca tüfeğimiz şu şekilde gelir geri gider ve doldurmayı, çalışmayı bu şekilde sağlar. Bunda da fark şu şekilde. Evet. Evet. Bunda da fark bu. Altında herhangi bir ikinci bir parça yok. Şurası bir, iki, üç ve yay olmak üzere dört parça. Mekanizmada iki parça, altı parça. Kulpu sayarsan yedi parça. Bunda da e, altta hiçbir parça yok. Mekanizmanın kulpu bir, mekanizmanın kendisi iki parça. Yayda dipçik sayarsan üç parçayla çalışmış oluyor. Şimdi e, gaz piston, gaz sistemiyle çalıştığı için şu bölümde isterseniz belli bir kirlenme olmak zorunda. Çünkü e, hemen şuradan gösterelim.
Şurada tam parmağımla şuraya biraz yaklaşacağız. Şu, tam şu bölümde iki adet delik var. Bu delikten gazı e, tapa buraya geldiğinde sıkışan gaz oradan tahliye oluyor. Bir kısmı, çok az bir kısmı. O da pistona vurmak suretiyle geriye getiriyor. Sökerken bunun hafif geriye doğru itip şu parçayı geriye doğru çektirip pimi çıkarmak suretiyle sökülür. Bunda da şu parçayı hafif önden geriye doğru bastırıp şöyle çektiğimizde çıkar. Mekanizmanın farkını göstereyim. Şu kuyruğun dipçik içerisindeki yağa gidip gelmek suretiyle çalıştırır. Bundaki fark da bu dipçikteki yay yerine yayı ön kısmına koymuşlar. E, bu da barut gazının basıncıyla çalıştığı için birazcık daha az destek istemiş. Takarken normal kanalını oturtup şöyle geriye doğru getirip önden hafifçe bastırdığımızda şöyle takılır. Şimdi e, kinetik sistem tüfeğimizi monte ederken şu parçayı önce yerine şöyle oturtup sonra şu şekilde yerine taktığımız zaman o yerine direkt denk geldiği zaman yerini bulduğu anda otomatikman yerine geçer. Şu ön kısmını yerine geçirdiğimiz zaman normalde bu kadar basit, zor olmaz. Ama bazen işte burada tüfekler yeni daha önce silip takılmadığı için fabrikasyon yaylar, yağlar üzerine durduğu için biraz zor olabiliyor. Şu şekilde, evet, şöyle sertleştiği zaman bu, bu kadar basit bir şekilde kinetik sistem üç parça gövde, el konda ve namlu olarak ayrılmış oluyor. Şimdi bunda da önce mekanizmamızı yerine takıp oturtup pimi yerine taktıktan sonra gaz pistonunu ister böyle takın, İsterseniz gaz pistonunu buraya böyle takın. O size kalmış bir şey. Sonra takarken şu şekilde yerine getirip taktığımızda bu olur. Şimdi bunda mekanizma biraz yüksek atacağı için altta yay olduğu için şu şekilde bunu yerine takarsınız. Üstten şunu yerine şöyle takıp oturtturduğumuz zaman bu da kolayca yerine geçer. Şu şekilde yerine takarız. Evet. Farkı sadece bir, iki, üç parça olması farkı. Bunda farkı bir, iki, üç parça artı e, mekanizma kısmı kendi arasında üst mekanizma, mekanizma taşıyıcı kol ve mekanizma taşıyıcı piston olarak üçe bir de yay var. dört, e, patlatıcı ve geri getirici pistonla beraber beş, altı, yedi parça oluyor. Parçaları söktük gördüğünüz zaten.
E, tüfeklerimiz bunlar. E, zaten tip olarak hemen hemen benzerler ama tek farkları birinin gazlı sistemle çalışması, birinin de kinetik sistemle çalışıyor olması. Diğer özellikler aynı. Şimdi e, Huğlu Renova'da iç çapı on sekiz elli, bunda da on sekiz kırk beş. Evet. Tüfeklerimiz düzeltiyorum. on sekiz kırk beş, on sekiz kırk. Azarax'ta on sekiz kırk, Huğlu Renova'da on sekiz kırk beş olarak iç çapları yapılmış. E, hemen gramajına da bakalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet, kinetik gazlı sistem tüfekler o parça yoğunluğundan dolayı üç kilo üç yüz elli dokuz, bu üç kilo civarında gelmesi lazım. üç kilo iki yüz seksen sekiz hemen hemen aynı ağırlığa sahipler. Ee, tüfeklerin özellikleri bunlar sadece parça sayısının azlığı ve fazlalığı olarak var. Haricinde başka bir şey yok. Ee, bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.